Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar.
Karıktan bakaşa gerek.
Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bugün ekipçe bir Bostanlı çıkartması yaptık. İbrahim var. Özgür var. Bakın yeni balıkçı hobidaş arkadaşımız da var. Onu da göstereyim. Selam ver. Kendini tanıt.
Ben Emre.
<laughs> otuz.
Amatör balıkçıyım.
Yeni aşı aldık.
<laughs> Yeni başladık.
<laughs> Yeni aşıyı aldı. Yavaş yavaş balık avlarımıza katılıyor. Emre arkadaşımız da. Zaten Özgür'ü biliyorsunuz. İbrahim'i de biliyorsunuz. Geçen hafta güzel bir kıyı avı yaptık. Eğlenceli ama pek balık, pek fazla balık yoktu. Geçen hafta çok ısrar ettiler. İlla gel Bostanlı, illa gel Bostanlı. Dayanamadım. Geldim arkadaşlar. <laughs> Şimdi saatimiz, hemen bir saate bakalım. Kaç olmuş? Saat sekiz on var. Oltaları daha atmadım. Fazla zaman kaybetmeden oltalarımı atayım arkadaşlar. Daha sonra tekrardan görüşürüz. Kutu açılışı zamanı. Daha yeni geldi. Bugün kargoya zor yetişti. Akşam üzeri hatta hanıma söyledim git al diye kargodan.
Kaça, kaça git?
Akşam suyuna yetişsin diye. Akşama buna. Gel kutu açalım. Evet arkadaşlar, yeni sörf olta kamış tutucumuz tripod.
Tripodumuz.
Pulsark marka. Pulsark. Bu da alt parçası. Başka parça yok. Bitti. Şimdi diş, dişi var ya. Dişe diş giriyor. Dişe diş, kana kan. Bu. Bir de alt parça var. İndirimden aldım ya. Oğlum. Evet arkadaşlar, yeni tripodu kurduk. Şey, Bullshark marka. Hatta şöyle göstereyim. Bullshark. Bakalım bu buraları daha sonra alarm falan alacağız tabi. Alarm takacağız. Böyle iki tane, şu yanlarda da birer tane geçiş yeri var. Ağır bir malzeme arkadaşlar. Öyle ince bir şey değil. Deneyeceğiz, göreceğiz. Yem olarak ne taktınız arkadaşlar? Yem ne var?
Sülünes ve boru kurdu üstüne sarma.
Sül... Ha, kokoreç yaptınız.
Tabi tabi.
Aynı bende de. Sülnez ve boru kurdu var. Kokoreç yapacağız. Bir de gizli silahım Bibi var. Bende gizli silah Bibi var arkadaşlar. Onlar bilmiyor. Onlar habersiz tabi o gizli silahtan. Şimdi hemen oltamı hazırlayıp suyla buluşturuyorum.
Şey sülünes sülünes.
Evet, geçen sene Muhittin abinin Bostan'daki iş yapan iğne takımı.
Evet. Sistem. Şöyle circle yine arkadaşlar.
Bir tane circle.
Şu da değişik bir şekilde bağlıyorum şurayı. Şöyle. Bu şekilde bağladım geçen sene. Güzel balıklar aldım. Umarım bu sene de iş yapar. Balık alırız.
Bir de bir bir sallayacaksın şimdi. Ufak balık gelmez zaten.
İnşallah. Hadi bakalım.
Hadi bakalım abi, rast gelsin.
Gelirse büyük gelsin.
Dümdüz karşına salla.
Haydi bismillah. Görmemedin değil mi? <laughs> Ben bile göremedim ya.
Bak bak, nasıl atılır görün.
Düz gitti de.
Buradan meydan okuyorum Muhittin abi sana.
Vapur atın diye vurdu olta, fark etti mi sesi?
Tabii tabii duydum ben.
Yalanı sevmem. Evet arkadaşlar, ilk oltayı attık. İlk oltamda bibi takılı. Circle bir iğneyle. Circle iğne taktım. Şimdi ikinci oltayı hazırlıyorum. Buna da sülnez ve boru kurdunu kokoreç yapıp öyle atacağım. İlk oltamda yüz yirmi gram kurşun vardı bir de. Haydi bakalım, iyi seyirler.
Evet, Muhittin abiden kokoreç.
Kokoreç yaptık arkadaşlar.
Kuzu kokoreç.
Yemi güzel şekilde bağlıyoruz. Balığı yakalamanın yüzde yirmisi hatta yüzde otuzu yemi güzel şekilde bağlamaktan geçer. Kokoreç yaptım. Şöyle göstereyim, görünüyor mu?
Ne çok sıkı bağlayacağız, ne çok gevşek bağlayacağız.
Aynen.
Yoksa yem parçalanır sıkı bağlarsak.
İki tarafında sülnes kaldı. Şöyle sağlı sollu sülnes. İki tarafında boru kurdu.
Bir bir attın.
Diğer, diğer oltamda bir bir takılı. Şimdi bu oltama da kokoreç takıp atacağım. Nasibimizi arıyoruz. Balığın peşindeyiz arkadaşlar.
Evet abi.
Sabaha kadar buradayız. İnşallah.
İnşallah emeklerimizin karşılığını da alırız abi.
İnşallah. Geçen sene bu mevkiden güzel balıklar aldık. Hemen biraz daha sol taraftaydık.
Evet.
Yunusların oradaydık arkadaşlar. O videoyu da izlemeyenler şöyle sağ üst köşeye bırakırız. Oradan izleyebilirler. Burada yaptığımız avı. İnşallah bugün de güzel balıklar alırız. Bugün de paylaşırız. Güzel bir video olur. Sizler de güzel şekilde izlerseniz bizler de keyif alırız bu avdan.
Ağzına sağlık abi.
Haydi bakalım, ava devam.
Hadi rastgele.
Oltalarımız suda arkadaşlar. Aldım dedi. Var mı alan? Kimse alamıyor. Bir sürü olta var. Bostan'da atıyor herkes. Olta çok, balık yok. Evet, buraya gelelim tekrar. İzmir kıyı balıkçılarından Özgür.
İzmir Körfez balıkçıları.
İzmir Körfez avcıları. İlla bir yerini değiştirme.
İyi. <laughs>
<laughs> İzmir Körfez balıkçılarından Özgür oltasını attı.
Bakalım. Bugün büyük düşünüyoruz. Olacak mı olmayacak mı göreceğiz. Sabaha kadar buradayız.
Sabah İnşallah olur ya.
Sabaha kadar.
Bakalım. Olur mu? Bence olur.
İnşallah.
Olmazsa yandık vay halimize. İzmir Körfez avcıları. Doğru söyledim mi?
İzmir Körfez Balıkçıları.
<laughs>
<laughs> Abi yeni olduğumuz için isim karışıklığı olabilir ama.
Avcıları, balıkçıları.
<laughs>
Bekliyoruz arkadaşlar. Oltalar suda. Birinde bibi, birinde kokoreç. Saat yirmi bir sıfır beş.
Evet, Muhittin abi aldım dedi.
Kepçe getirelim.
Kepçe getirin dedi.
Kepçe hazır.
Vallahi varsa al.
Oo. İyi oynaştırıyor yalnız ha. Evet, geliyor, aynayı yaptı.
Peki.
Ne lan öyle? Onu kocaman la. Ey maşallah be.
İndireyim mi, ne yapayım, görmüyorum.
Helal olsun Muhittin abi, aldın. Aldın baboçkoyu. Aldım baboçkoyu Muhittin abi.
Yine affetmedim <laughs> Bostanlı'da.
<laughs> Senin bu takım çok güzel iş yapıyor. Evet arkadaşlar. Oo. Oh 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 oh. Oh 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 oh. Maşallah maşallah. Evet. Muhittin abi siftah yaptın ha. Gideceğim gideceğim diyordun. Tekneye gidiyorum ben burada.
<laughs> Ben toparlanıyorum.
Yeter artık dedi. <laughs>
Tekneye gidiyorum dedim. Çupra vurdu.
Vallahi. Alındı ama. Küstü. Hadi bakalım rast gelsin. Helal olsun valla. Aldın güzelim çuprayı.
Helal olsun dayı oğlu. Evet arkadaşlar, güzel bir balık aldık. Çupra. Bunun için buraya geldik ve aldık. Saat on olmuş arkadaşlar. Saatler sonra ilk balığı aldık. Ava devam. Evet arkadaşlar, saat on bire beş var. Vuruş yok. En son saat onda bir tane çupra aldık. Bir saattir hiçbir hareket yok oltalarda. Tam Bostanlı Vapur İskelesi'nin sol tarafındayız. Görüyorsunuz vapurlar burada. Bekliyoruz. Beklemedeyiz. Ay çıktı. Hemen şurada ayımız da çıktı.
Dolunay var. Bak Dolunay'da balık yapar mı?
Yapar.
Valla bir rivayete göre yapar, bir rivayete göre yapmaz.
Sizce?
Şimdi biz kimi referans alacağız onu da bilmiyoruz.
Göreceğiz. Saat ona beş vardı, ay yoktu, balık aldım. Şimdi ay çıktı, bakalım ne olacak.
Evet. Ay çıktı, bakalım olacak mı olmayacak mı göreceğiz.
Genelde benim şansım olmuyor. Gittim meralarda ay çıktığı zaman hiç alamadım.
Benim ben de ayda alamıyorum da. Bak.
Hadi bakalım. Bir vuruş gelsin artık. Ne söylüyorsunuz?
Ya, süper kumru söyle ya.
Süper kumru.
<laughs>
Bana da süper çupra söyleyin.
Süper çupra. Six large boy olur mu abi çupra?
Olur.
<laughs>
Şey olduğuna göre fazla oluyor kılçığı.
Burada da yok. Sen ne yapıyorsun?
Yalda olduğu için.
Yem var mı onun içine?
Var var. Boru kurdu.
Boru kurdu mu taktın abi?
Hiç görün.
Ha.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım sıyır.
Ama buranın şeyi boru kurdu.
Yaşa birader. Oh maşallah.
yüz elli metre gitti mi abi? yüz, yüz elli.
Bence iki yüzü falan gördü.
yüz elli olmasa bile yüz kırk beş metre gitmiştir.
Rahat rahat yüz kırk beş.
Canım.
on gramla. <laughs> on gram. Bu bir dünya rekoru. Evet arkadaşlar, saat ikiye çeyrek var. Oltalarımız suda. Bir iki vuruştan başka vuruş gelmedi. Olmadı arkadaşlar. Bekliyoruz. Sabaha kadar buradayız. Bakalım durum vaziyet ne durumda olacak. Bekleyeceğiz, göreceğiz. Oo, İzmir'in en hızlı
En hızlı balıkçılarından.
körfez balıkçıları.
<laughs>
Ya be, sülnez gibi olmuşsun.
Ne yapacağım ya abi? Kabuklu sünnes gibi sardık kendimizi.
Sülnez gibi bak.
<laughs>
Burada da oltalarımız atılı. Bekliyoruz. Hemen şurada solda da bir oltamız var. Onu da kalamarın kafasını taktık iki iğneyle. Belki granyoz, levrek vesaire bir şeyler biner. Her yolu deniyoruz balık için.
Tabii.
Evet arkadaşlar, Körfez Balıkçıları ve Balık Uğruna kanalına hoş geldiniz. Saat e, yaklaşık üç buçuk civarı. Vuruş yok. Arkadaşlar dinleniyor. Beklemekteyiz. Bostanlı sahil. Vuruş yok. Bekliyoruz. Diğer Körfez balıkçı arkadaşımız burada uyuyor. Biz de Muhittin abiyle oturduk, sohbet ediyoruz.
Evet, İzmir Körfez uykucularından herkese selamlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. <laughs> Avımız devam ediyor uyuyarak.
Şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, saat beş. Tek tük vuruşlar vardı geceden. Vallahi açıkçası ben uyudum. Gerek yok dedim yani beklemenin. Muhittin abi biraz kızdı bana ama.
Tabii biz bekleriz en azından. <laughs> Sen bekleme.
<laughs>
Sırtını dayadın bize.
Nasıl Muhittin abi var dedim. Vay.
Şimdi ben de biraz dinleniyorum, ayaklarım ağrıyor.
Fosur fosur uyudum ben. Özgür abi de öyle.
Kayıt altına aldık zaten.
Evet. <laughs> Özgür abi de öyle. <laughs> Emre ile Muhittin abi gece boyunca ayaktaydı. Şimdi biz dinlenince siz ayakta durun dedi.
Balık uyur, balıkçı uyumaz.
Evet. Balık uyur, balıkçı uyumaz dedi bu.
Bu sözü de yaz kenara.
Evet.
Atasözü olur bak.
Şey, e, YouTube video başlığı olarak yazalım.
Evet dostlar, saat altıya on var. Beklemeye devam. Geceden sabaha kadar. Balık alamadık. Sadece saat on civarı bir tane çupra aldık. Gerisinde ufak tefek vuruşlar vardı. Hava aydınlandı ama güneş doğmadı. İnşallah balık alırız. Derken vuruş geldi. Al oğlum bir daha. Şöyle çevreyi gösterelim. Hemen Bostanlı Vapur İskelesi sol tarafındayız. İbrahim ve Emre şimdi şuradaki iskelenin oraya gittiler. Oradan deneme yapacaklar. Avımız devam ediyor. Evet, bir kabadidaki aldı. Aa, benim oltaya vurdu.
Evet,
Kabadidaki. Bakayım. Salıyor mu? Yolla gitsin. Bir lidaki bırakalım. Küçüğü bırak, büyüğü al yaparız. Hadi bakalım. Güle güle. Evet, Özgür aldım dedi. Geliyor dedi. Bizim oltalar çakışmış. O ne lan?
şey yapsana, tekrar bakalım.
Bir operasyon yapalım. Kaldır. Olur. Kaldır kaldır kaldır. Ops. Bu güzel. Bak küçüğü saldım biraz önce.
Küçüğü salınca büyüğü geliyormuş demek.
Büyük geliyor. Güzel bir çupra. Bayağı bir çıpraya olmuş artık. Olmuş artık, olmuş. Evet, sabah suyu bereketli geldi.
Yem boru kurdu.
Boru kurduna vurdu arkadaşlar. Ölçü göster.
Göster. yirmi beş santim. yirmi beş yirmi altı. Biraz önceki yirmi santimdi. Limit de aslında. Vicdan limit olmadığı için biraz öncekini yirmi santimli saldık. Bu artık alınır. Haydi ava devam. Aldım dedi.
Almadım.
Almadın mı?
Almadım.
Yanlış ihbar.
Yem tazeleyeceğim. Merhabalar.
Birlikte yine bir avdayız.
Kanalımızı takip edip beğenmeyi unutmayınız.
Emeğimizin karşılığı olarak bir beğeni, bir aboneyi, bir aboneliği çok görmeyin. Abone olursanız bizleri motive eder, mutlu eder. Daha çok av yapmamıza yardımcı olur bu motive de. Arkadaşlar dün akşam Captain Sumo marka makinamın drag kafası düştü. Şuradan kırılmış. Yaklaşık bir senedir kullanıyordum bu makineyi. Dün akşam olta atarken şuralardan kalama ayarını yaptığımız yerin şu böyle kafası kırılmış gitti. Yani kırıldı gitti arkadaşlar suya. O artık yok. Evet dostlar, bir balık avının daha sonuna geldik. Bu avda Bostanlı'daydık. Geceden sabaha, hatta akşamüstünden sabaha uzun bir av oldu. Yorucu, yorulduk. Keyifli bir avdı. Ama güzel balıklar yoktu. Bir tane çupra ben aldım, bir tane Özgür aldı. Hatta Özgür bir tane de aldı, saldı. yirmi santimdi. Bir tane ne aldın? Onu çekmedik.
İstavrit.
İstavrit.
İstavrit aldı. Onu çekmedik herhalde.
Aynen.
Durumlar, vaziyetler bu şekilde.
Tam tam zamanı gelmemiş daha.
Sizlerin
Bütün gün bizle beraber avlanan arkadaşlar vardı. iki kilo yakın bir çupra aldılar. Onun dışında elle tutulur hiçbir şey yok.
aynen.
Evet.
Aynen.
Bu şekilde.
Doğru.
Daha balık açıkta yani, derinde. Kıyılamamış.
Kıyılamamış. Tek tük öyle çupra çıkıyor. Hani gördünüz. Yani nereden baksanız bir yirmi saate yakın hemen hemen buradaydık. Neredeyse yirmi dört saat olacak. Özgürler benden önce geldi. Ben yedi gibi geldim. Siz
Biz dörtte attık.
beş.
dört beş
aynen
dört beş.
gibi.
dört beş gibi geldiler. Çok uzun süreli bir av yaptık. Bostanlı'da durum vaziyet bu şekilde. Yani kanallarımıza abone olursanız seviniriz. Bu avluk bizden bu kadar. Bir sonraki avda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Güle güle.
İyi seyirler.
Bu işte hamballık bol. Hadi bakalım. Güle güle.